Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unutmuşum. Ee, yani bir tane Mustafa diye arkadaşım var. Belki onunla gider beraber video çekebiliriz. Film çekeceğiz galiba. Ama bizde şu an üçüncü kişi yok. Yani video gelmeyecek daha. Dediğim gibi cumartesi pazar video gelmiyor. Belki gelebilir ama. Şu an bunlara emin değilim. Belki gelebilir. Bu arada arkadaşlar. Belki gelebilir, belki gelmez. Onu ben bilmem. Ha bu arada sizin tabletiniz Samsung'sa Mobizen'i nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar, nasıl video çekeceksiniz göstermek isterim. Ve size doyasıya video çekip koyun. Şimdi şuraya. Mobizen. Arkadaşlar sakın yani sakın bu normal Mobizen'i indirmeyin. Ben indirdim, eski tabletleri çok kötüydü arkadaşlar. Hiç güzel değildi. Karanlık çekiyordu, böyle hiçbir şey göstermiyordu. Bir de bunu indirin, tamam mı? Polygon O O A O T V yedi nokta sıfır. O daha iyi. Bunu da yüklemişim. O kötü. Şu ikisi kötü, tamam mı arkadaşlar? Samsung'u yükleyin. Yani tabletin Samsung'sa çok güzel yani, bu daha iyi yani. Gerçekten de arkadaşlar çok iyi. Sakın öbür kuşunu kullanmayın. Pardon. Pardon. Neden? Ben o. Ha, video. Bunu yükleyin. Buna YouTube, Facebook falan hepsini yükleyebiliyorsunuz ama öbürküsünde sadece Facebook, Twitter falan onlara yükleyebiliyorsunuz. Bunu da YouTube'a yüklüyorsunuz. Bir de şunu indirin. Sonra yüklendiğinde Mobizeninizi açabilirsiniz. İşte bu benim Mobizen'im. Sonra şuraya tıklayarak burada videolarınızı bakabilirsiniz. Ee, bir şey daha çıkacaktır. Bir saniye. Bende çıkıyor genelde. Tamam, yeniden. Dur, yanlış yere girdik. Pardon arkadaşlar. Durmadan nedense yanlışlık yapıyorum. Yeniden girelim. Böyle giriş yapar. İzin verir. Böyle girer. Bu çıkar. Bakın bir günlüğün için kapat. Tıklama tıklama tıklama. Yanlışlık yaptım. Az kalsın. Tıklıyordum. Neyse geri geldim. Tamam. Arkadaşlar bu kadar videomdu. Bu arada eski bir Mobizen böyle birkaç dakikalığına video çekmeme izin veriyordu. Sonra da hemen kapan kapanıyordu. Sonra buraya yeniden kayıt yerine tıklıyordum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bunu size söylemek için söylemek istemiştim.